Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar dün atmış olduğum Skibidi Toilet videosu trendlerde ilk beşe girmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Beğenen, yorum atan, abone olan, paylaşan, Allah razı olsun hepinizden.
Eyvallah.
Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş. Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
Ama mutluluğum çok uzun sürmedi çünkü benim burada softbox'larım vardı ışık veren. Onlar patladı. Bir tanesini zar zor tuttum. Diğerini hiçbir şekilde yapamıyorlar. Yani bu demek oluyor ki yenisini almam gerekecek ki kaç paradır kim bilir. Arka tarafa yüklü bir miktarda giriş olacak.
Oo, çok kritik.
İyi seyirler diliyorum ve arkadaşlar yorumlardaki bir kardeşime beğenen, yorum atan top açılımından işte dokuz yüz jeton falan göndereceğim tekrardan. Tak diye gösteriyorum. Adam aynen böyle yapıyordu. Bir tane bundan alıyordu. Üç tane bundan hızlı hızlı alıyordu. Tamam, böyle alıyordu mesela, bunu geçiyordu hemen böyle. Böyle hızlı hızlı geçiyordu. Hızlı hızlı bile geçemiyorum şu an. Hiçbir şey gelmiyordu. Tamam, doğru, aynen böyle. Sonra böyle yapıyordu. Adam gerçekten çıkarttı. Evet, bir şey gelmeyecek tabii ki. El Adidi, El Adidi. Şimdi gene bir şey çıkmayacak. İnşallah olur aga. Zaten çok param yok. Evet, gene bir şey çıkmıyordu. Daha sonrasında bak Ronaldinho'ya tıkladık. Baktık, geri çıktık. Sonra buna geldik. Böyle yaptık, iptal ettik. Böyle yaptık, iptal ettik. Böyle yaptık, iptal ettik. Böyle yaptık. Ya hak dedik. Bekledik. Şimdi geliyormuş. Birader ben vallahi de billahi de. Ya ben var ya ben. Ya çölde kutup ayısı gelse beni altır be kardeşim. Ronaldinho değil ki bu. Kunde kim birader? Gelene bak ya. Kunde ya. Ya millete Ronaldinho'lar gelir havada karada. Bize Kunde geliyor birader ya. Alex Berenguer, Alex Telles, Sorloth, Oliver, Oliver Torres, Roger Marti, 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 Martizane.
Puh, Allah kahretsin.
Çıkana nasıl çıkıyor ben anlamadım aga. Ya müzik bile değişmiyor be kardeşim. Şimdi Eric Garcia, Eric Garcia dolapta da var Eric Garcia. Uzayarak gelelim Eric Garcia'yı. Vereceğini vermiş Ronaldinho'ları memlekette. Ronaldinho kalmamış memlekette. Bunu da gelsin lütfen hadi.
Geldi, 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 gelmiş, gelmiş. Geldi, bak geldi, geldi bak. Bak geldi, bak burada Alvaro Morata. Morata aslında fena adam değildir de.
Son iki hakkımız var. İki hakkımız da gelirse ben burada tüm Türkiye gelsin hocam.
Yeter be kardeşim ya.
Elim sıksın yani gerçekten. Getirebiliyorsam bunu zaten ikide.
Vay be kardeşim. Softbox'ım bozuldu.
Takım tutarız, şampiyon olmaz.
Burada bir kere bile adam getirtemedim. Bu da bozulacak.
Kız severiz, bize bakmaz.
Kameram istediğim gibi çekmiyor. Ben istediğim gibi çek...
Seferovic. Bir dahaki Seferovic diyor bak adam, bir de billur geçiyorlar bir de. Bir de billur geçiyorlar bizde. Seferovic diyor. Bir dahaki Seferovic, anladın mı? Sefer ya. Bir dahaki sefere Seferovic. Anladınız mı? Lan bu şartlar altında bile mizah yapıyorum. Daha da ne yapayım ben? Ben bu formayı çıkartıyorum hemen. Ben bu formanın da uğrunu battığını. Arkadaşlar kadro nasıl ama üstümde Real Madrid forması var şu anda. O yüzden Ronaldo'yu alacağım. Eğer ben maçı yenilirsem Türkiye değil, dünya değil, kainat değil, hayvanlar alemi değil, direkt arkadaşlar uzaylılar. Bak U F O ile insinler, beni böyle <laughs> diye vakumlu yukarı çeksinler. Orada tüm uzaylılar, koca gözlüler, beyni falan büyük olanlar. Beni incelesinler ya, o kadar yani. O kadar net konuşuyorum. Beni getirsinler yeni gezegende çok Mars'a karşı doğasınlar, o kadar net. Hadi bakalım.
Çok büyük konuşmuş olabilirim. Çok büyük konuşmuş olabilirim. Oğlum, oğlum, oğlum. Çocuğum. Arkada o bülbülüte falan yazmayın. <laughs> Oo, lan satış yapmayın ha. Hadi kardeş. Hadi kardeş. Lan oğlum. Hadi be oğlum be. Ya uzaylılar tarafında anın. Vallahi o kadar. Penaltı yok. Ya yapma hakem. Oğlum önden müdahale lan. Seni şikeci ol. Benim var ya. Benim uza... Aa ne oldu? Penaltıymış lan. Nuno Mendes sarı yedi. Lan dur. Lan.
Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber.
Oğlum bu adamın takımı güçsüz gözüküyordu. Ben anlamadım hocam. Ben iki bin yüz falan gösteriyorum. Messi'ler havada uç. Uzaylılara verme. Ya birader ya. Bizim uzaylılar ilk defa böyle bir iddia kaybedeceğim galiba. Bunu izin veremem. Hadi be oğlum be. Yap oğlum. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. Tamam çok iyi. Şimdi koş koş koş. Neymar. Neymar. Dedi ki benim güzel antrenörüm, benim dedi güzel antrenörümü ilk maçında Neymar gol attı ya. Ben orada seninle bir orada seninle bir ısındık be birader. Yapma oğlum. Tamam hemen hemen hemen. Makara yapma oğlum. Oğlum bu nasıl bir ayağının Van Dijk kes onu. O, oğlum niye açamıyorlar bizim adamlar uzaklara? Ben onu kestiremedim fazla. Oradan oraya bu pas gitmez. Bravo. Bak kalecinin hareketleri var. Bilgili ve kültürlü. Onu geçerdi ya Neymar. Aha! Ya ya madem bir halt yedin, devamını getir be kardeş. Hala uzaktan denedi. Ha o. Ananı. Aman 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 aman. Ab be parli, ab be parlim. Yapabilir mi? Alır onu. Neymar da Silva. Neymar da Silva. Neymar da Silva. Ayaklarını siliyor, ayaklarına bak şu. Şu.
Bu devirde kimse sultan değil, kimse padişah değil, kimse...
Üçü getir üçü.
Cristiano Ronaldo. Birinci adama. Oo, aynısını biz yapsak faulü gömerdi hakem yerinin. Galibi biz olduk. Bayern München karşısında Neymar da Silva iki tane gol attı. Junior, Neymar da Junior, Ronaldinho'nun üvey oğlu.
Yürü git, yürü git. Ulan sen de sik.
Van Dijk var hocam, onda bir Van Dijk var. Oy he. Koş, koş oğlum Haaland. Ananı amanın aman. Üçü atarız diyorum şu anda. Üçü bekliyorum. Ananı kalecinin ağzının içine gir. Oradan şu çekelim. Ağzının içinden. Direkt naklen hocam. Oy. Müthiş bir gol.
Sü. Aa, ayağım. Sü. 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 Ronaldo. Ronaldo hemen mi? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Uzaylıların gözü yaşlı. Çünkü Cristiano Ronaldo da bir uzaylı. Ayağım boşa kaçtı. Allah. Lan yapma. Yapma. Ah be. Sü Ronaldo sü. Canını sıkma. Sü. Samuel Eto'o falan. Arkadaşlar bu Afrika taraflarından bir rakibimiz var. Samuel Eto'o var kadroda. Samuel Eto'o bambaşka bir şey oğlum. Ne alaka lan Samuel Eto'o? Canım çekti ha, harbiden. Kıskandım lan. Birader Samuel Eto'o. Kadronun tatlılığına bakar mısın rakibin?
Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası.
Arkadaşlar şimdi Türkiye'yi savunuyorum Afrika'ya karşı, hadi bakalım. Ve ayrıca şöyle bir şey var. Gerçekten Türkiye takımlarında oluşturabiliyorsun. on sekizden Türk takımı istiyor. Özel bir yere katılıyorsun arkadaşlar. Eğer ki otuz bir bin like gelirse söz olsun ki on sekizden Türk oyuncu alacağım kadroya ve oraya katılacağım. Tabii nasıl yapacağım onu bilmiyorum ama rakip gerçekten dişli. Dediğim gibi Eto'o var ya, Eto'o yani Eto'o bitmiş mi göreceğiz yani adeta. Eto'o bitmiş.
Eto bitmiş.
Eto'o bitmiş.
Bitmiş. Evet.
Eto'o bitmiş. Eto'o'yu çok severdim bu arada. Samuel Eto'o. Bilen bilir. Biliyor musunuz Eto'o'yu arkadaşlar? Harbi otlar bilir bu arada. Oha. Bir ara pasa yapıştırır geçer. Çok hızlı koşuyordu. Zaten Ganalı mı? Nereliydi birader? Senegalli sen. Kendi ligini bilmiyorum da tek başına takımını taşıyordu. Oğlum Samuel Eto'o hangi Türk takımında oynamıştı lan? Bak işte. Bunu gerçekten şu an unuttum ya. Bir Türk takımında oynadı, ben bayağı kıskandım falan. Kimdi o Türk takımı birader? Güzel. Oğlum ne alaka ya? Neyse. Onunu satayım, golü oluyor. Bu maçı da yenil... Yok, bu maçta böyle bir daha koymak saçmalık olur ama iyi hadi sizin için gireyim. Bu maçta da yenilirsem ee, tuzlu yara kıyar yiyeceğim arkadaşlar.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
<laughs> Ne alaka diyen var abi. Evet, yaptığım hareket dallamaya bak benim. Yaptığım dallamasyonluktan dolayı arabası atarsa... Abi! Nijerya'ya karşı. Oğlum ver lan şu topu. Çok zorlu bir denemeydi zaten o pasın oradan geçmesi. Vur lan Ronaldo. Ananı avradının nikahımış be kardeşim. Ah Lukaku olsa eyvah. Alabilirler mi? Oğlum bu ne biçim bir...
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamazsa.
Adamda Samuel Eto'o var. Nasıl kim bir tekte çıkartmıştır Allah bilir. Yani bir taktik maktik de çözmüyor ki bizim işin. Bende de Ronaldinho olsa şimdi ben de tribe girerdim. De Eto'yu Ronaldinho'dan da fazla isterim bak. Bakar mısın? Onu alamazlar ha. Ver pası. Güzel bir ara gördüm orada. Offside. Daha top gelmedi, offside ver. Tövbe tövbe. Bu adam bir bildiği var, o yüzden kanadı kapatıyorum. Bak fark ettiniz mi? Oyun tarzını bozuyorum ha. Ya ona mı verdim ben be birader? Daraltın orada adamı, daraltın, daraltın adamı, daraltın. Allah Allah. Topu alıyorum. Topu alıyorum. Yaptığım hareketin dallamasyonluğu seviyesine bakar mısın? Lan oğlum manyak mısın? Koş la koş la. La oğlum benim adamları yere falan atıyorlar. Yeter lan. Hakem. Ananı vurayım mı kale? Yo Haaland yazar onu. Abi Haaland yaz be oğlum be artık be. Yaz oğlum, tüm uzaylılar diyoruz ya. Bunların bir de enteresandır da yani. Bir de avatarlar falan kocaman birader. Koca avatarlar kocaman ya. Oradan hesap ediyorum da yani baya yok mu Haaland'ın bir anda ananı. O nasıl bir kafa vuruşudur birader sen. Ya sen çok affedersin dik kafalı mısın be kardeşim yani. Dik dediğimi anladınız siz. Başında dik yok arkadaşlar, S var. Tamam bırak maçı, tamam bitir bitir.
Ya birader bak. Ben de aynısı olsa tam tersinde şey yap.
Bak ben de aynısı olsa yemin ederim maçı bitiriyor ya. Ha, bo bot hakem bile bize burada yani. Hadi tek sevda tek yürek. Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz. Hem yanımda hem kışımda nerede olsan seninleyiz. Bir oluruz, vereceğim pasın anasını avradını. Senin ananı ulaştırma ona. Kapat onu. Bilader. Bilader. Alo. Kapat onu, kapat. Van Dijk kapatır onu. Tamam. Oradan oraya bir şey olmaz. Oradan oraya delirme. Sen satışı koymazsan.
Unutamıyorum, unutamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum.
Of of be kardeşim. Of be kardeşim. Çok sinirlendim ya. Ya böyle bir... Ya bak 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 oynamıyor. Adamlar satış koydu. üç Y al yani Y Y aynen.
Tek kale maç dönüyor bak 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 dallamasyonluklara bak. Bak ya sen nasıl şerefsiz onursuz. Anasını sattı adam Ronaldo az önce üç kişi burada dop yerde te tekmelediler adamı, bir Allah'ın kulu faul vermedi.
Hadi be kardeşim benim. Adamlar Neymar'ı bile benim Neymar'ımdan iyi oynuyor. Ben anlamadım. Aynı adamdan iki tane. Bas la oğlum. Bas la bas bas. Bas la bas bas. Bas la bas la bas.
Ya atın anasını satayım, atın, ne atacağınız oğlum, ne atacağınız bunları atamıyorsanız ya. Ya lanet olsun, bir milyon dolarlık kadro yaptık. Ya Arap Ligi gibi geldim, en dandik takımı en kral takım yaptım, ben bunu anlamıyorum birader. Ya anlayamadım ya, çıkarttım be kardeşim ha.
Ha buradan ne golü ya? Al. Ah, kaleci alır onu. Aa bak nereye gitti. Hah, hah, aynen. Al Neymar dön at. Bravo bravo. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Hadi beyler, Çek Cumhuriyeti gibi. Çek Cumhuriyeti gibi. Çek Cumhuriyeti gibi. Hadi hadi oğlum. Vallahi çıl... Bak anasını satayım. Orada kim var be kardeşim? Oğlum alın şu adamla şu topu. Hey. Tamam. Hadi be kardeşim. O nasıl? Ya içeride var ya adam var adam.
İçin yanar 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 ya. Ben de seni kaybettim.
Mikrofon gitti. Mik mikrofon gitti mikrofon. E'deki her şey dökülüyor be kardeşim.
Çıkamıyorum maçtan, çıkamıyorum. Kilitlendim hocam. Maçtan çıkamıyorum. Çık git. Çık, ver penaltı ver ya. İstemiyorum oğlum hadi. Tamam dur dur kaleci. Tamam hadi. Hadi kardeşim hadi. Ya hadi lan.
Bana bunu yaptırdınız eski kurtuluş. Eski kurtuluş spor formasıyla geldim arkadaşlar. Gerçek anlamda bu maçı yenemezsem NASA'ya gidiyorum. Mars'a gidiyorum hocam. Mars'ta bu işi bitiriyorum. Arkadaşlar böyle iddialar koymam size eğlenceli mi bu arada? İşe rekabet katıyorum birazcık. Rakibim olmadığı için, yani rakibim olmadığı için derken rakibim olmadığı için.
Benle oynayan birisi olmadığı için arkadaşlar e, burada rakiplerimizle online olarak oynuyoruz yani. Ondan dolayı böyle iddialar koyuyorum. Vlahovic hocam bak işte. Bak işte ama yeter. Penaltı mı? Penaltı verirsen şaşırırım hakem. He? Hakem.
Ben anlamadım be. Ben anlamadım be. Anneni Facebook'tan mı yazdın be kardeşim? Neymiş bu ya? Vallahi yani bu hakemin derdi ne benimle ya? Hiçbir şekilde benim lehime işleyen durumlar. Oha bak bak. Ya mesela benzer bir iş az önce bana yapıldı. Penaltı verilmedi. Ben mesela yaptığım faul mesela, anladın mı hani?
Birazcık da yorgunum, kusura bakmayın arkadaşlar. Abicim bak.
Harbi ben annesini falan tanımıyorum hakemin ama neyse. Anlamadım. Babasıyla mı sorunumuz var acaba? Babası esnaf lokantası da ben acaba yemeğini mi yemedim bu adamın? Ne yaptım ya da? Ne yaptım? Yanlışlıkla babasına ben ortaya tutacağım bu sefer.
Abi şey sağ atacakmış gibi duruyor ama. Yes. Yes. Hakem de olsa, uzaylılar da gelse, Illuminati de gelse ben buradayım kardeşim, ben buradayım. Hadi eyvallah. Kardeşim bana Neymar aldınız, ben Muhammed Salah alacaktım. Sizi sevdiğim için aldım bunu. Lütfen arkadaş, ben mi kullanamıyorum ya da bir şeyler yapmam gerekiyorsa söyleyin arkadaşlar. Info falan verin. Bilgi verin, bilgi. Bilgiyi açıp okuyorum yorumlarınızı. Çok önemli benim için yorumlar. Ya da kimi transfer etmeliyim? Vlahovic. Aha! Vlahovic! Uzaylılara karşı. Uzaylılara karşı Vlahovic. Güzel, gayet iyi. Sen bana o golü izlettin ya, izletmeyecektin oğlum. Ya ana yeter be kardeşim be.
Yeter be kardeşim ya.
Allah Allah, iki pas yapamıyoruz ya. Hadi hadi hadi. Bas direkt bas, vakit kaybetme. Aynen, gelişi güzel bir orta gel. Hoppa ha. Allah Allah. Ben anlamadım be birader. Partile bebek partile. Maçtan mı kaçtın birader? Alo, maçtan mı kaçtın birader?
Arkadaşlar iddiamız hala devam ediyor. Mbappe, Lewandowski, Coman, Kimmich, Kimmich. Oğlum Kimmich? Ya da hani kapı çalıyor. Tak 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 tak. Allah Allah, kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Cevap versene, kim o? Ses yok. Baba bağırıyor. Kimmich? Kimmich? Vallahi baba ben de bilmiyorum. Oğlum Kimmich? İsmi Kimmich. Anladınız? Neyse.
Yazalım şu anda. Oğlum adam kadrosu benden çok daha iyi bu arada beyler. Ee, o yüzden ama yine de tabii ki de ağlamayacağız. Oğlum bak işte bak.
Anladın mı ya? Ben bunu yaptığımda bana faul veren hakem ona vermiyor abi.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Git ya.
Bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.
Gerçekten hakem gibi. Neyse, Çek Cumhuriyeti maçı gibi düşünebiliriz biraz. Hadi be oğlum, güzel bir orta. Güzel orta gol getir. Vur!
Bende top. Ya abi. Adam var ya ne yapıyor ha. İnşallah gol atarız lan. Allah aşkına gol at. Allah aşkına gol at be. Vur lan. Kalecileri yemiyor kanka. Benim kaleci olsa. Adamı odun açtım arkaya, çok sinirliyim ya. Aynen. Daha gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Yaz lan. Yaz lan oğlum. Oha be kardeş. Yani kıçına mı birine mi şey yaptın ya? Ayakla vurulacak yerde kafayla vuruyor. Yok orada zaten kafayla dene kanka istiyorsan. Güzel. Güzel. Di. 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 Her şey güzelli ta ki o paslaşmayı görene kadar.
İsyanım Allah'a değil haşa mümkün mü? Söyle kendimden başka.
Yok onu alamaz. O. Ya abi bu ne? Neymar'a dokunmak yeterli mi? Top alabilmek için. Bu adam kürdan mı ya? Nereye koşuyor ki adam, ben anlamadım. Akdeniz açıklarına mı koşuyorsun birader? Karadeniz açıklarına mı koşuyorsun? Nereye koşuyorsun? Oo. Offside, offside. Kafanı bir kaldır zıplasana be. Bir zıplasana orada be. Kanka topa belki müdahale edersin de. Ya yeter be. Bunu var ya bilerek yapıyor ha. Bilerek yapıyor bunu. Bu araya gittin de. Abi adam tam böyle o pratik hata kesiyor, anladın mı? Hakem o adam boşuna mı düştü yere bak. Vallahi saygı duymuyorum artık ya bu yapılanlara. Öğrenmiş bir şey durmuyor. Eli ayağı durmuyor bak. Dümdüz vuruyorlar ya. Pis burun falan vuruyorlar ya. Hadi be oğlum be. Maçı yenersem çıldırırım burada. Yenemezsem de yine çıldırırım. <laughs> Bak tek pas böyle oynanır ha. Bıraktım. Koşmayı bıraktım, fark ettiniz mi onu? Yok mu birader bir karambole molembole bala bir tane adam araya sıkıştırıp biri tamamlasın be. Kaleci belli ki yemiyor işte. Hadi lan bunu atın lan. Güzel tak. Lan! Lan! Ya ne oluyor birader?
Bak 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 top cambazına bak bak bak. Basın artık ya.
Hadi be kardeş parlıyor. Hadi be oğlum be. Hadi be gülüm be. Hadi be kardeşim. Hadi canım. Hadi aşkım. Hadi. Adam nasıl böyle bir pozisyon buldu? O öyle bir dar alanda. Hadi be canım be. Hadi be gülüm. Hadi sevgi. Hadi bebeğim. Hadi.
Oğlum benim adam. Lan Allah aşkına benim adamların derdi tam olarak ne ya? Oğlum benim adam. E, oğlum attım kule elimden attı sinirden, bu ne?
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir anda alt F dört çektim. Bir anda benim attılar bende. Asfaltlar attı. Beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Şu ışık olayını da çözersek çok daha eğlenceli videolar atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Çok yoruldum bugün biliyor musunuz? Sabahtan beri koşturmaca. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.